Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna geçmeden önce sizlere şunu söylememde fayda var. Şu anda çekmekte olduğum video otomotivle ilgili bir video olmadığından dolayı izleyip izlememek tamamıyla sizlere kalmış. Ve bunun paralelinde malumunuz geçen hafta içinde BioNTech'in koronavirüs COVID-19 aşısını oldum. Ve bununla ilgili birçok kişi işte yan etkileri nedir? Veyahut da SİNOVAK mı, BİONTEACH mi veyahut da diğer aşı firmaları mı gibilerine birçok kişinin aklında çeşitli soru işaretlerinin yanında bir de işte bu aşı karşıtı kişilerin olumsuz tavırlarını baz alan kişiler de var. Bununla ilgili bu videoyu yapmak gereksinimini duydum. Ve size ilk öncelikle şunu söyleyeyim. Bu pandemi süreci, bu hastalık ilk patladığı sıralarda evet ben de çok işi goy goy muhabbetine sürükledim. Yani işte alaycı şekilde yaklaştım. Fakat insanın çevresinde sevdiklerini yitirince bir hastalıktan dolayı işin ciddiyeti biraz daha insan farkına varabiliyor. Ve bundan dolayı açıkçası ben aşı vurulup vurulmama konusunda gerçekten de çok kararsızdım. Fakat dedim yani insanın çevresinde sevdiklerini kaybedince ister istemez aşı oldum açıkçası ve BioNTech'in aşısını oldum. BioNTech'in yan etkileri nedir? İlk öncelikle size şunu söyleyeyim. İlk vurulma anından akşama kadar olan süreçte gerçekten insanın bünyesinde aşırı bir uyku hali getiriyor arkadaşlar. Onu baştan belirteyim. Ertesi günde aşı vurulduğunuz kolunuzda, benim sol kolumdaydı, muazzam bir şekilde ağrı. Yani bir gün falan sürüyor, bir, bir buçuk gün falan sürüyor ama gerçekten de bayağı bir ağrıtıyor. Fakat korkulacak boyutta değil, onu söyleyeyim. Gelelim SİNOVAK mı BİONTEACH mi? Şimdi aslında bana kalırsa SİNOVAK olmak daha iyiydi. Çünkü neden diyecek olursanız, bu pandeminin, bu virüsün ilk başladığı yer sonuçta Çin'di. Ve bundan dolayı da Çin bu konuda biraz daha 1-0 önde olabileceğini düşüncesiyle SİNOVAK evet benim açımdan 1-0 öndeydi. Fakat şöyle madalyonun da öbür yüzüne çevirdiğimizde Avrupa Birliği ülkelerinin veyahut da diğer bazı ülkelerin diyeyim artık bu Sinovac'ı tanımaması vesairesi de BioNTech'i bir yönde bir tık öne çıkarttığını söylememde fayda var. Fakat şimdi Sinovac'ın etkilerini, şimdi benim annemle babam Sinovac vuruldu. Sinovac da öyle pek bir reaksiyon göstermedi açıkçası. Fakat benim çok sevdiğim, değer verdiğim bir abim olan Günay abinin belli bir gaz sancısı şeklinde yaptığını söylediydi. Bilmiyorum, yani bünyeye göre değişiklik gösterebilir. Fakat BioNTech'te örneğin benim o hani aşırı uyku hali ve sol kolumdaki ağrının oluşu birçok çevremde bu aşıyı olanlarda aynı reaksiyonları gösterdiği için ben şu anda bu videoyu çekiyorum. Bir de arkadaşlar örneğin aşı olurken benim süreç şu şekilde gelişti. E-Nabız'da bir hafta öncesinde baktığımda aşı şeyi kesinlikle çıkmıyordu bana. Fakat sonrasında sisteme girdiğimde, bir hafta sonra sisteme girdiğimde, geçen hafta Perşembe günüydü bakın. Sisteme girdim, bir baktım aşı randevusu alabilirsiniz diye şey yapınca, hatta ilk benim kendi aile hekimimden sıra alayım dedim. Haziran'ın 26'sına falan attı. 21'e miydi? 26'sı mıydı? Yani Haziran'ın sonuna doğru attı. Sonra işte en yakın nerede var, nedir, ne değildir derken Bayrak'ta bir sağlık ocağında bir gün sonrasında şey yaptıydım. Sonra kendi aile hekimimi aradım. Dedim abi dedim böyle böyle korona aşısı sırası gelmiş. Yani çıkıyor bana. Tamam dedi, öğleden sonra bir ara dedi. Neyse öğleden sonra yani akşam üstüne doğru aradım. Saat 3 gibiydi. Lütfen 4.30'da burada ol dedi. Aile hekimim Sayın Bilgehan DEĞİRMENCİ. Buradan kendisine de çok çok teşekkür ediyorum ve gerçekten bütün sağlık çalışanlarını ne kadar teşekkür etsek yeri az arkadaşlar ve adamcağız neyse orasına geleceğim. Neyse ben apar topar çıktım neyse. Bu, evimden uzak bir yerdeydim. Çıktım bir şekilde gittim. İşte hatta bir saat kadar beklettiler. 6 kişi olmak zorunda. 6 kişi tamamladıktan sonra aşıyı vuruyorlar ve ondan sonra bir yarım saat, yani 15 dakika veya da yarım saat bekletiyorlar. Soruyorlar. Alerjik bir reaksiyonun var mı? Varsa ona göre yarım saat bekletiyorlar arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Neyse gittim. Bir saat kadar falan bekledim. Hatta orada doktorun yanında, aile hekimimin yanında beklerken bir tane bayanın birisi aradı. İşte kocam böyle böyle diyor. İşte BioNTech'in zararları var. İşte vesaire vesaire, yan etkileri çok falan diyor diye söyledi. Ve en sonundaki cümlesi beni gülmekten öldürdü. Ölür müyüm? Arkadaşlar lütfen yanlış anlamayın. Yani acıyı çeken bilir. Örneğin benim çevremde eniştem, eniştemin abisi, yani teyzemin eşinin abisi, komşularımızın kardeşleri, yengeleri falan filan derken benim çevremde 20 kişi bu koronavirüs Covid-19 salgınından dolayı hayatını kaybetti arkadaşlar. Ve bu hastalık gerçekten bir grip reaksiyonu gibi gösterip fakat daha ağır semptomlar gösteriyor anladığım kadarıyla. Ve neyse bir saat geçti, bekledim, vurdular, 6 kişiyi tamamlayıp vuruyorlar. Dediğim gibi yani semptomları bu şekildeydi. Size diyecek olduğum şu: aşı olmaktan korkmayın arkadaşlar ve bu aşı karşıtı hani bilinçli bilinçsizce yorum yapanları lütfen itibar etmeyin. Hayatta geri gelmeyen iki şey var. Bunu babam çok söyler. Bir zaman, iki sağlık, giden sağlık. Yani bir geçen zamanı geri getiremeyiz. İki giden sağlığı geri getiremeyiz arkadaşlar. Ve bu iki şeyin değerini gerçekten çok iyi bilin ve ona göre yaşayın. Ona göre planlarınızı yapın. Ve lütfen gerçekten ben örneğin mesela şuradan şunu söyleyebilirim. Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca olsun. Tüm sağlık çalışanlarını gerçekten de canı gönülden takdir ediyorum. Çünkü tamam, Sağlık Bakanlığı'nın kendine göre hataları olabilir, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendine göre hataları olabilir vesaire falan filan. Ama şu bir gerçek, aşı konusunda gerçekten ben bu kadar kısa sürede Tamam, bir yıl geçti bu pandemiden şeyini ama bu bir yıllık aşkın bir sürede bu aşıları çok kısa sürede yapılması gerçekten kolay şey değil. Yani sağlıkçılar gerçekten büyük bir özveriyle çalışıyorlar. Gerek aile hekimleri, gerek hastanelerdeki doktorlar, hemşireler, yani aklınıza gelebilecek bütün sağlık çalışanlarını gerçekten canı gönülden takdir ediyorum. Teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Yani yerleri doldurulamaz. Bu diyeceğim şeydi. Dediğim gibi yani ben BİONTEACH oldum. Ve BioNTech'in dediğim şeyi bir ilk vurulma anında uyku getiriyor. İki, ertesi günü şu kolda büyük bir ağrı yapıyor. Bir de ikinci aşıyı arkadaşlar onu da söyleyeyim. Temmuz'un sonuna doğru olacağım. Onu söyleyeyim. Hatay randevusunu da aldım. Bakalım ne olacak, ne gelecek. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Şu aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız gerçekten de beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.